Evet, sohbet adabı üzerine konuşuyorduk. yirmi iki madde okumuşuz şimdiye kadar. yirmi üçüncü maddeye geldik. Yönetici değilse herkese karışıp insanların o meclisten soğumasına sebep olmaktan kaçınmalı ve böyle bir şeye sebep olmaktan korkmalıdır. Yani buraya gelen insanlarla tabii ilgileneceğiz, hoş geldin diyeceğiz. Burada o İslam'ın sıcaklığı, Müslümanlığın, o kardeşliğin sıcaklığını ona hissettireceğiz burada. Yeni bir yüz gördün, hemen yanaş, tanış. Hoş geldin kardeşim. Burada misafir değil, ev sahiplerinden biri olduğunu anlasın. Çünkü buraya gelen herkes buranın ev sahibidir. Niye? E burası Allah'ın dininin anlatıldığı bir yerdir. Burada hepimiz ev sahibiyiz. Kimse misafir değil burada. Ama yeni gelen insan tabii yeni geldiği için etrafa bakıyor. Ne var burada? Ne oluyor? Ne bitiyor? Bunlar nasıl insanlar? Adam yiyorlar mı, yemiyorlar mı? Değil mi? <laughs> Merak ediyordur. Ha, ne yaparsın? Yanaşırsın. Adam yemediğimizi gösterirsin. Yani tabii buradakiler için değil. Dışarıdan adam bakıyor buraya, değil mi? Öcü gibi bakıyor yani. Acaba burada ne oluyor? Burada Allah'ın dini anlatılıyor. Burada Allah'ın dini öğretilmeye çalışılıyor. Öğrenilmeye çalışılıyor. Burada Allah'ın rızası kazanılmaya çalışılıyor. Buraya toplanıyoruz. Rabbimiz bak işte toplandık, senin rızan için bir araya geldik. Haftada bir günümüz olsun, iki günümüz olsun sana vakfettik ya Rabbi. Evde oturabilirdik, keyfimize bakabilirdik, yapmadık ya Rabbi. Geldik senin rızan için şurada senin kelamından, peygamberinin kelamından, dostlarının kelamından bir şeyler duymaya geldik ya Rabbi. Demiş oluyoruz buraya gelerek. Burada bunlar yapılıyor elhamdülillah. Tabii devamlı gelenler buranın sıcaklığını biliyorlar. Elhamdülillah şurada tabii manevi bir atmosfer var. Buranın sahibi var. Buraya Allah'ın izniyle öyle bir maneviyat, feyiz akıtıyor, bereket akıtıyor ki Allah'ın izniyle Hazretimiz Hasan Burkay Kuddise Sirru Hazretleri buradaki tatlılığı başka yerlerde bulamıyoruz. Bilmiyorum, herkes gittiği başka yerlere gidiyorsa sohbetlere baksın oradaki lezzete, buradaki lezzete, buradaki sıcaklığa, oradaki sıcaklığa. Tabii Allah denilen her yer bizim. Hepsi bizim. Hazretimiz öyle diyor. İsmi ne olursa olsun diyor. Allah'ın dinine hizmet eden her yer bizimdir. Hepsine destek olmak zorundayız. A cemaat, B cemaat, şu cemaat, bu cemaat hiç fark etmez. Hepsi bizim. O kadar.
O yüzden buraya yeni gelen insanların bu sıcaklığı tatmasını ne yapalım? Vesile olup yardımcı olup hissetmesine gayret edelim bizler de. Ama burada idareci değilsek, burada yapılan bir takım ufak tefek kabahatler olabilir. İnsanız, beşeriz, şaşarız. Herkes ikaz etmeyecek. Niye? Çünkü yani bunu kabullensek de, kabullenmesek de hepimizin canavar gibi nefsi var. Hepimizin. Şimdi böyle kuzu gibi duruyoruz ya, derviş gibi. Bir kuyruğuna bas bak ne yapacak. Evet öyle. Yani nereden biliyorum? Kişi kendinden bilirmiş işi. Yani dervişiz elhamdülillah ama şu var yani, büyükler diyorlar ya, merkep diyor dokuz türlü yüzme bilirmiş. Ama havuza düşünce hepsini unuturmuş. Yani biz de öyle. Dervişiz ama iş başa gelince, burada duyduklarımızla amel etmeye gelince çok da başarılı olamıyoruz maalesef. O yüzden tamam, nasihat etmek de ayrı bir kabiliyettir. Adam var tatlı tatlı anlatır, karşıdakinin hoşuna gider. E adam var sert anlatır, karşıdakini küstürür, kızdırır, darıltır. O yüzden yumuşak yumuşak becerebiliyorsak yapacağız. Ha, beceremiyorum ben ama bu beni de rahatsız ediyor. O zaman ne yapacaksın? Hocaya geleceksin, idareciye geleceksin. Burada bir yönetici var, yöneticiler var, onlara geleceksin. Abicim, hocacım, amcacım ne diyorsan, evet burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Bunu düzeltebilir miyiz diyeceğiz. Çünkü göremeyebiliriz yani. O şeyin düzelmesine gayret edeceğiz inşallah. Burada Allah'ın emirlerine, yasaklarına harfiyen uyulması lazım. Burada Allah'ın dinine hiçbir muhalefet olmaması lazım. Madem Allah'ın dini için toplandık, Allah'ın dinini noktasına virgülüne varana kadar doğru öğrenmemiz, öğretmemiz, anlamamız, uygulamamız lazım. Bizim için burası Nuh'un gemisi, Nuh Aleyhisselam'ın gemisi mesabesinde. Burada Allah'ımızın dinini öğreneceğiz. Dışarıda bu işin pratiğini yaşamaya çalışacağız. Burada kazanacağız, dışarıda kaybetmeyeceğiz. Bak ne yazıyor orada? İçeride kazandığını dışarıda kaybetme. Kazanacağız, cebimize koyacağız, kaybetmemeye çalışacağız inşallah. Evet, yönetici değilse herkese karışıp insanların o meclisten soğumasına sebep olmaktan kaçınmalı ve böyle bir şeye sebep olmaktan korkmalı. Korkacağız ya, aman şu adama bir şey söylersem kalbi kırılır, bir daha gelmez ya. E bir daha gelmezse kim kazanır? Şeytan kazanır. Kim kaybeder? Müslümanlar kaybeder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki ümmetinden bir tanesi bile dışarıda kalsa, cennetin dışında kalsa, Efendimiz üzülür, sıkılır, daralır.
Allah Celle Celaluhu Duha suresinde bir ayet var. Estaizu billah. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Habibim sen razı oluncaya kadar vereceğim. Buyurunca Efendimiz bu ayet kendisine vahyolununca dedi ki vallahi ya Rabbi madem ki bana böyle bir nimette bulundun, lütufta ikramda bulundun, vallahi ümmetimden bir tanesi cennete girmezse ben de razı olmayacağım. Yani Efendimiz ümmetinin tamamı cennete girsin diye uğraşacak. E sen buradan birinin ayağını kaydıracaksın. Sen kime muhalefet ediyorsun? Kime çalışıyorsun? Allah Celle Celaluhu hayır işlerine gaz, şer işlerine fren olmaya muvaffak etsin bizleri.